Bolu Yedigöller'de ilk kampımızı yapıyoruz. Sabah erken saatlerde Bolu'dan çıktık. Yedigöller'e doğru hareket ettik. Aşağı yukarı 40 kilometre yolu 2-2,5 saatte kat ettikten sonra nihayet Yedigöller Milli Parkı'na ulaşabildik. Yolun 15 kilometresi falan bayağı çok bozuktu. Diğer kısımlarda asfalt iyiydi ama zorlu virajlar, rampalar bizi bayağı zorladı. Kamp yerinde çadır kuracağımız yeri ayarladıktan sonra işe koyulduk. Çadırımızı kurduk. Çadırımız çok kolay kurulabilen izci çadırı. Çadırımızı yerleştirdikten sonra sabah kahvaltımızı yaptık. Daha sonra Milli Park'ın içerisinde bulunan Yedigöller'i görmeye gittik. Önceki videolarımda da göstermiştim. Yedigöller gerçekten çok muhteşemdi. Orman, göl, şelale derken doğanın içerisinde mest olduk. Süper bir gece geçirdik. Ormanın sessizliğinde gerçekten muhteşem bir gece oldu bizim için. Çok değişik bir deneyim oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. İhtiyar gezgin olarak Türkiye'nin her bölgesini gezmeye, tozmaya devam ediyoruz. Ülkemizin her karışı ayrı bir güzel. Bu güzellikleri görmek, yaşamak için yollardayız. Kanalıma abone olarak destek verirseniz bu güzellikleri birlikte yaşarız. Bu videomu umarım beğenmişsinizdir. İzleyen, izlemeyen herkese teşekkür ederim. Sizi videomla baş başa bırakıyorum. Şimdi birazdan çadırı nasıl kurduk, nasıl yerleştirdik, kamp yerimizde nasıl faaliyet gösteriyoruz, onları izleyeceksiniz inşallah. Böyle sizi sıkmadan kısa kısa göstereceğim. Şu anda izci tipi çadırımızı kolay bir şekilde kuruyoruz. Bu çadır izci tipi bir çadır. Çok kolay kurulup sökülüyor. Onun için bunu tercih ettik. Burada ilk deneyimimiz. Daha önce denemek için çadırı kurup söktük ama kampta ilk kamp olduğu için burası ilk kamp deneyimimiz. Çadırımızı şu anda kuruyoruz.
Çok kolay kurulan bir çadır. Hemen 5-10 dakika içerisinde çadırı hazır hale getirebiliyorsunuz. İki tane direği var zaten. İki direği askıya aldıktan sonra çadırı gerdirmelerini çaktın mı olay bitiyor. Evet, şu anda ilk direğimizi diktik. İkinci direği de dikmek üzereyiz. Daha sonra yanlardan çadırı gerdireceğiz. Bu çadırda sadece iki direk var. Evet, ikinci direğimizi de diktik. Şimdi yanlardan çadırımızı gerdireceğiz inşallah. Evet, bir tarafını gerdirdik. Şimdi öbür tarafa geçtik. Gerçekten çok kolay bunu ve çadırcı arkadaşa yaptırdım. Dedim böyle böyle en kolay kurulabilen, sökülebilen bir çadır tipi istiyorum dedim. Bana bu izci tipi çadırı tavsiye etti. Gerçekten de çok memnun kaldım. Çok kolay kurduk, çok kolay söktük. Çadır zaten kumaş, su geçirmez kumaş. Tabanında yine su geçirmez kumaş. Herhangi bir böcek, börtü bir şey girmesi imkansız. Evet, çadırımızı hemen hemen aşağı yukarı bitirdik, tamamladık. Şimdi içini yerleştireceğiz. Gerçekten Bolu Yedigöller'e gelmenizi tavsiye ederim. Muhteşem bir gün ve gece geçirdik çadırda, ormanda. Gerçekten muhteşemdi. Bu bizim ilk kamp deneyimimiz.
İhtiyar gezgin olarak yollardayız. Değişik maceralar yaşıyoruz, değişik yerler görüyoruz. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet, çadırımızı yerleştiriyoruz şu anda iç kısmından. Şöyle bir genel manzarasını alalım çadırın. Orman müthişti ya, müthiş. Orman, şelale, göller gerçekten çok müthişti. Görüyorsunuz manzarayı. İnşallah kısmet olursa tekrar Yedigöller'e gelmeyi düşünüyorum. Biraz yolu zor da olsa huzur verici bir yer. Evet, şu anda çadırımızın içine yatacağımız süngerleri koyuyoruz. Yerleştiriyoruz çadırımızı. Gece burada zifiri bir karanlık oluyor. Değişik baykuşlar ötüyor. Kuş sesleri geliyor gece. Ormandan su çağlayan sesleri geliyor. Çok acayip bir şekilde değişik deneyimimiz oldu burada.
Evet, şu anda da çadırın içerisinde keyif yapıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Destek olmayı unutmayın. Şimdilik burada keselim. Hoşça kalın.